Amca, yüzüne ne yaptın ya?
He canım. Ben bilmiyorum, sen yaptın bir. Ben anlamam ki, ben hayatımda ilk defa oldum böyle.
Ne oldun Hasan amca?
Maske. <laughs>
Vallahi rüyamda görsem korkarım ha.
Çizgi roman vardı Kızıl Maske diye.
Saçların da çok güzel oldu. İyi ki böyle kesmişiz. Değil mi?
Yarın çarşıya böyle gezeceğim. <laughs>
<laughs> Kendini şu an nasıl hissediyorsun Hasan amca?
Niye, niye böyle olur? Derlerse vallahi bilmiyorum derim. Herhalde, herhalde kafayı üşüttüm ama farkı, farkında değilim.
<laughs>
<laughs>
Hasan amca sana şimdi güzel bir tane beyaz tişört bir de spor ayakkabı aldık mı? Bana taş çıkartırsın.
Beyaz bir şey var bende.
<laughs>
Vallahi tişört gibi bir şey var.
Gurbet ablaya bir şey diyor mu?
Onu öpüyorum. <laughs>
<laughs> Değil mi Hasan amca? Bir de bu şarkı vardı ya bir tane. Bodrum'a da gittik beraber. O şarkıyı bir söylesene.
Bil- Bilmiyorum, yeni duydum bu şarkıyı.
De ki Bodrum'a da gittik beraber.
Gideceğiz beraber. Gitmedim.
İstanbul'da da yaşadık.
Zaten yaşıyoruz İstanbul'da.
<laughs> Sorun şehirlerde değildi. Biz tam yamandık. Hasan amca dinliyor.
Gurbet dinliyor mu? Bak gurbet. Burada on gün yattı. Ten, tenim bronzlaştı. Daha da güzelleşti.
Değil mi?
Sen de öyle olacaksın.
Aynen. Dur göstereyim kendimi. <laughs>
Göster. Baldırlarını.
Evet. Bir şey diyor mu? Selam söylüyor mu? Gönderiyorum.
Ya ne zaman geliyor? Al- Ne zaman biletini alacak? Ya, yarın binecek mi?
Tamam.
Akşama, akşama binecek herhalde yarın.
Tamam gönderiyorum bunu. Cevabını versin artık. <laughs>